Değerli izleyiciler, sevgili yatırımcılar, geçtiğimiz haftanın en çok konuşulan 10 hissesini sizlerle tartışacağımız, konuşacağımız programımıza hoş geldiniz. Ben Burak Salman, Tacirler Yatırım Araştırma Müdürü. Sözü çok uzatmadan geçtiğimiz hafta en çok konuşulan, en çok soru aldığımız 10 hisseyle başlayalım. Şimdi Pegasus'la başlayalım. Pegasus tarafında geçtiğimiz hafta iyi bir performans vardı son bir haftada. Pegasus'ta ne oldu? Aslında sadece Pegasus'ta değil, havacılık şirketlerinde oldukça iyi bir trend başladı. Bunun da en büyük sebebi aslında iki tane önemli sebebi var. Birincisi artık koronanın etkisini oldukça fazlasıyla yitirmesi. Yani hem Türkiye'de hem de yurt dışında vaka sayılarının çok azalması ve önlemlerin kaldırılması. İkincisi de Ukrayna-Rusya gerginliğinin artık etkisinin azalması. Bununla da birlikte Türkiye'deki turizm aktivitesinin ve havacılık aktivitesinin önümüzdeki dönemde artma beklentisi. Tam da yüksek sezon öncesinde bu tarz beklentilerin oluşması da havacılık şirketlerine çok pozitif yansıdı. Tabii şunu da unutmamak lazım. Havacılık şirketlerinin global benzerlerine göre çarpan bazında iskontoyla da işlem gördüğünü söylemek lazım. İskontolu olduğumuz için de bizim havacılık şirketleri Pegasus'ta dahil olmak üzere çok daha iyi performans gösterdiler son dönemde. Şimdi buradan Türk Traktör'e geçelim. Türk Traktör tarafında biliyorsunuz pazarda önemli bir kapasitesi olan, Ankara'da üretim tesisi olan ve pazarın neredeyse %50'sine sahip olan güçlü bir traktör şirketi. İlk 3 aydaki, yani daha doğrusu Mart ayındaki rakamlara baktığımızda geçen sene göre traktör satışlarında bir miktar azalış var ama kısa vadede dalgalanmalar olabiliyor. Daha orta uzun vadede biliyorsunuz Türk traktör pazarında hem ihracat potansiyeli hem de yurt içi pazarda büyüme potansiyelinin olduğunu düşünüyoruz. Çünkü yurt içi pazarın en önemli özelliği şu: hem organik büyüme hem de yenileme talebiyle bir talep söz konusu. Yani Türkiye'deki traktör pazarı hala yaşı oldukça yüksek ve yenileme talebi artıyor. Bu bağlamda da önümüzdeki süreçte uzun vadede traktör tarafında da olumlu görüşümüzü sürdürüyoruz. Aselsan tarafına baktığımızda Aselsan'da da son bir haftada iyi bir performans söz konusu. Bunun aslında en büyük sebebinin biz Aselsan'ın potansiyelinin açığa çıkması olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Aselsan iyi sonuçlar açıkladı. İşte iş almaya da devam etti. Ondan sonraki dönem, bilançodan sonraki dönemde de ve hem yurt için tarafta hem de yurt dışı ihracat bağlantılarında oldukça kuvvetli bir şirket ve elinde 10 milyar dolara yakın, 9,5-10 milyar dolar arasında bir iş büyüklüğü var. Ve bunların hepsi de Aselsan'ı aslında güçlü kılıyor. Buradan Garanti Bankası'na geçelim. Garanti Bankası aslında sadece Garanti Bankası değil, bankaların geneline de bakmış olalım. Şimdi Garanti Bankası son dönemde iyi performans gösterdi. Tabii bankacılık endeksi de çok iyi performans gösterdi. Bunun en büyük sebebi aslında bankaların ilk çeyrek karlılıklarındaki güçlü görünüm, güçlü beklentiler. Çünkü İlk çeyrekte bankaların karlarının hem bir önceki çeyreğe göre hem de geçtiğimiz senenin aynı dönemine göre artması bekleniyor. Buradaki en önemli katalist de tabii birçok katalist var ama özellikle TL kredilerdeki büyüme, kar marjlarındaki hafif de olsa iyileşme, TÜFE endeksli bonolardan, tahvillerden elde edilen getiriler, maliyet kontrollerinin güçlü olması, tahsilatların kuvvetli olması bu dönemde, iştiraklerden elde edilen gelirlerin kuvvetli olması gibi birçok faktör var. Tabii baktığımızda zaten bankacılığın FK'ları oldukça ucuz seviyeler, oldukça düşük seviyelerdeydi. Aslında hepsini bir potada erittiğimizde bankaların son dönemdeki performansının neden bu kadar yukarıda olduğunu açıklayabiliyoruz. Tabii Garanti Bankası'nda mevcut devam eden bir çağrı süreci de var biliyorsunuz. BBVA'nın 12 lira 20 kuruş seviyesinden Garanti Bankası'nın da sahip olmadığı hisseler için gerçekleştirdiği bir gönüllü çağrı süreci var. Onda Nisan sonuna kadar süreceğini de sizlere hatırlatalım. Bir diğer çok soru aldığımız şirket Türk Telekom. Türk Telekom tarafında da son bir haftada önemli getiri var ve özellikle Varlık Fonu tarafından Türk Telekom'un %55'in satın alınmasından sonra da o süreçten bu sürece önemli bir hissede performans yükselmesi var. Öncesinde tabii çok ucuzdu ama şimdi ana ortak değişimiyle birlikte oradaki şirketin potansiyeli de daha iyi bir şekilde açığa çıktı diye düşünüyoruz. Öte yandan Türk Telekom vermeyi planladığı, daha doğrusu verdiği temettü rakamını da biliyorsunuz genel kurulda yukarı yönlü revize etti. Bu da aslında şirket yatırımcıları için oldukça pozitif bir gelişme oldu. Buradan Şok Market'e geçelim. Şok Market'te tabii son dönemde hani perakendecilerin genelinde bir zayıflık var. Şok marketlerde baktığımızda aslında diğer perakendelerden de daha zayıf bir seyir izledi son dönemde. Bu bir fırsat mı diye yani çok fazla soru alıyoruz. Hani orta uzun vadede perakendeler tarafında biz olumlu görüşümüzü sürdürüyoruz. Çünkü bu şirketler büyüyen şirketler. Hani hem enflasyonla birlikte hem de kendi organik büyümeleriyle birlikte, mağaza açılışlarıyla birlikte büyümelerini sürdüren şirketler. Belli oranda da maliyet kontrolüyle birlikte aslında kâr marjlarını da koruyabilen şirketler. Ve her sene yaptıkları yatırımlarla da yeni mağaza açılışlarıyla da bunu büyümeyi de destekliyorlar. Tabii çarpan bazında baktığımızda, değerlemesine baktığımızda tüm perakendelerin cazip olduğunu görüyoruz. Şok marketlerde bunlardan bir tanesi. Son dönemde özellikle Getir'le anlaşamamalarının nedeniyle, yani Yıldız Holding'in Getir'le anlaşma sürecini iptal etmesi bağlamında şok marketlerde de bir zayıf bir performans oldu. Ama hani şok marketlerle de konuştuğumuzda da özellikle yani şirket tarafından da bu cepte şok uygulamasıyla artık hani online tarafta kendi markalarıyla büyüme istekleri olduğunu ifade ediyorlar ve bu tarafta da oldukça iddialılar. Buradan Şişecam'a geçelim. Şimdi Şişecam geçtiğimiz senenin 4. çeyreği, yani bir önceki çeyrekte Operasyon olarak iyi bir sonuç açıkladı. Öte yandan kur farkı gelirleri, işte Eurobond değerleme gelirleri vesaire gibi birçok kalemde de onların da etkisiyle çok büyük bir miktarda kar açıkladı 4. çeyrekte 5 milyar TL civarında yanlış hatırlamıyorsam. Bunun sürdürülebilirliği ne durumda? O aslında çok fazla soruluyor. Tabii şirket anlamında, Şişecam anlamında önümüzdeki süreçte büyümenin devamı beklenebilir. Çünkü hem yurt içinde hem Avrupa'da hem Amerika'da önümüzdeki süreçte devreye girecek şirketin yeni kapasiteleri, yeni fırınları var. Öte yandan satmış olduğu ürünlere talep var, devam ediyor. Bu bağlamda biz Şişecam'ın orta uzun vadede de büyüme trendlerini sürdüreceğini düşünüyoruz. Buradan Koç Holding'e geçelim. Şimdi Koç Holding'de de son bir haftada orada da iyi bir performans var. Tabii bunun birçok alt kalemi var. Özellikle Koç Holding'in tabii birçok iştiraki var alt tarafta ama hani ana iştiraklerine baktığımızda işte Yapı Kredi, Tüpraş, Aygaz, Arçelik gibi şirketlerin son dönemlerde iyi hisse performansları oluştu. Bunun da tabii Koç Holding'e yansıması da pozitif oldu. Ama baktığımızda Koç Holding tabii net aktif değer iskontosu olarak hala belli bir iskontoyla işlem görüyor. Bunu da sizlerle paylaşmak isterim. Buradan bir diğer Koç Holding şirketi olan Tüpraş'a geçelim. Şimdi Tüpraş'ta özellikle Mart ayındaki rafineri istatistikleri açıklandıktan sonra çok iyi bir hisse performansı gördük. Aslında aldığımız soru şu, bundan sonraki dönemde bu hisse performansı devam eder mi? Güçlü olmaya devam edebileceğini düşünüyoruz Tüpraş'ın. Çünkü rafineri piyasasında aslında Mart ayındaki trendlere benzer, hatta bazı kalemlerde daha da iyi bir süreç yaşıyoruz Nisan ayında. Nisan ayının önemi şu, Nisan ve sonrasının önemi şu. Bu dönemde artık yaz ayları yaklaştığı için ulaşımla ilgili aktiviteler daha da artıyor ve havacılık bağlamında, işte kara ulaşımı anlamında, deniz ulaşımı anlamında tüketimler artıyor. Tabii burada Tüpraş'ın ürettiği ürünler olan işte dizel, jet yakıtı, fuel oil, benzin gibi ürünlerin kullanıldığını biliyoruz. Dolayısıyla yüksek fiyatlardan, yüksek kâr marjıyla daha fazla ürün satmak demek aslında şirketin cirosuna ve operasyonel karlılığına daha iyi bir katkı anlamına gelebilir. O yüzden Tüpraş'ın güçlü kalmaya devam etmesi beklenebilir. Şimdi son hissemizde Ford Otosan. Ford'la ilgili durum çok soruluyor. Tabii Ford'da biraz otomotiv şirketleri son dönemde geride kaldılar. Özellikle bu piyasadaki kalemli hareketlilikten kısmet nasiplenemediler diyelim. Bunun sebebi ne diye soruluyor. Tabii Ford'un hikayesi, Tofaş'ın hikayesi daha orta vadeli ve yıla yayılacak şekilde düşünmek lazım. Çünkü İşte önümüzdeki süreçte Ford'da biliyorsunuz batarya tesisi devreye girecek. İşte yerli şanzıman kullanılmaya başlandı. Ford Romanya satın alındı. İşte önümüzdeki dönemde operasyonlara entegre edilecek vesaire. Yani aslında biz orta vadede önümüzdeki çeyreklerde bunların bilançolara, gelir tablolarına yansımalarını görüyor olacağız. Tabii elektrikli araçla da ilgili olarak da Ford'da da Volkswagen'e yapılan bir tonluk araçta o da artık banttan indirildi. Tamamen elektrikli anlamda. Yani bu tarafta da gelişme var. Yani Ford'un aslında hikayesi pozitif anlamda orta uzun vadeli hikayesi hala devam ediyor. Böyle bakan yatırımcılar için de aslında mevcut gerilemelerde aslında fırsat yaratıyor. Ama bu tabii ki de kısa vadeli değil, daha orta uzun vadede düşünmek gerekir diye eklemek isterim. Programı burada kapatalım. Herkese iyi günler dilerim. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.